Aynı anda hem Tanrı'nın meshine sahip olup hem de insanlara nefretle bakamazsınız.
Amin.
İnsanları affetmeniz konusundaki ilk mesaj bu değil, biliyorum. Ama kızgın kalmaya devam ediyorsanız bu mesajı duymanız gerek. Çünkü olmamışsınız. Tabii ki başkalarının duygularını incitin demiyorum.
Evet.
Kalp kırıklığı önemlidir. Hisleriniz de önemlidir. İsa bize bunu yapsaydı ama o ne yaptı? Umursamadığımız bir zamanda öldü. Neden bahsettiğimi anlamamış gibi bakmayın. Tanrı'ya yaptığım kötülüklerden daha kötüsünü bana yapan kimse olmadı. Beni defalarca ve defalarca affetti. Verdiklerini bizim de başkalarına vermemizi umar.